7250. Kayıttan sonra devam ediyoruz aklımı yitirmeden önce, yoksa ben bu oyun soyunun anasını bacısını karısını sözümü kesme orospu. Neyse şey şimdi ekstrem artık bunu bininci gösterişim bakın. La abi bir dakika, neyse ekstremde hala senden duruyormuş yine fark ettim. Neyse siktir et. Her şey açık, her sikim açık giriyorum, yeter artık kafayı yiyeceğim, yeter artık bitsin bu oyun, siktir olup gidelim artık, yeter ya. <laughs> Sonunda kalktın ya, sonunda anasını yolunun karısını. Bu arada arkadaşlar bu video bol küfürlü olacaktır, haberiniz olsun, lütfen kulak takarak dinleyiniz. Çünkü aklımı kaybediyorum ben bu oyunu oynarken. Ah, sizin gibi farelerinde ben soyunu sopunu. Ah, bu geri zekalar gelsin de siktir olup gidelim. <laughs> Bol bol söveceğim. Umarım kulaklık takıyorsunuzdur. Diğer piç nerede? Hadi. Sen de gel orospu evladı. İkinizin de anasını karısını sikeyim ben böyle ya. Orospu çocukları ya. Tövbe tövbe. Bak gene küfretmeye başladım ya. <laughs> Hemen lootlayalım şuraları. Bir sik çıkmıyor. Aha Granny geliyor. Anasını. Koş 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 koş. Burada bir şey çıkacak mı? Ne çıktın? Save. Lan bu save key buradan çıkıyor muydu? Aa iyi lan, ilk defa loot buluyorum bu oyunda. <laughs> Normalde Weapon Key'den başka bir sikim çıkmıyor. Evet, sadece Weapon Key vermedi. Ben bu anasını sikeyim böyle oynama ya.
You want to play hide and seek?
Ananın amıyla ben hide and seek oynayayım şimdi. Oros. Neyse bir şey demek istemiyorum. Şimdi bir sik yok gibi ama. Şimdi ben bu elemana elimdekini attığımda ya orospu çocuğum buraya ne bok mu var ki diyorsun ya. Ya anasını siktiğim işte piç piç piç. Ben diyorum size piç. Şimdi ben bunu niye dönüş dolaşıyorum diyorsanız enayi gibi. Ben de bilmiyorum. Ama atacağım şunu şöyle. Ama geri zekalı şimdi oraya koşacak. Bakalım koşuyor mu? Gerçi niye bakıyorsam mal gibi diğer eşyayı almaya gideyim ben. Tek şey istedim. Slender'le dedeyle karşılaşmayayım. Gerçi oyunda karakter mi kaldı ama başka adam kalmadı karşılaşmam gereken zaten. Şimdi bu mal burada mı? Hadi bakalım. Sıçtık. Aynen. Öldüm, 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 öldüm. Of, of, of. Fena göt ettim. Ha, gelme. Ananın amını Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Gece gece kafayı yeme, sakin ol. Anasını sövme, sakin ol. Olan sana olacak. Allah Allah. Bu piçler valla. Ama bu oyunda niye bu kadar zorlanıyorum ya? Sen de öteceksin öt anasını sik. Orospu çocuğu ya. Hadi gelin sik kafalar da. Hadi hadi siktirin yine, hadi hadi hızlı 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 hızlı. Evet geri zekalar geldi. Siktir olmanın da vakti geldi. Arkadaşlar şimdi yapacağım ilk şey safe key ile bulmam gerekecek şeyim. Yani başka bir loot yok zaten. Buralarda da yok ya. Vardır illa da ben <laughs> bulamıyorum. <laughs> Bir bok yok gerçi. Ben bir dakika. Hemen buraya gelecek. Hemen buraya gelecek. Hemen.
Bir şekilde görmedim. Sakın sorgulamayın. Evet, arkamdan Granny'de sürükleye sürükleye ilerliyorum. Çok güzel. Ananı sikeyim. Hocam bu nerenin de? Öldük mü hocam? Ya ananı sikeyim, ananı ya. <laughs> Of. Galiba bu işe alışmaya başladım. Artık ezbere yapıyorum. Yani ezbere yapmam gerçi gayet aynı yola gidiyorum ama ne ezberi, salak salak konuşmaya başladım yine ya. <laughs> Sakin oluyorum. Aklımı kaybetmiyorum. Bitecek. Bu anasını derin nefes alıyorum. Orospu çocukları gidiyor. Bir şekilde en yakın zamanda silah buluyorum. İkisinin de anasını sikeceğim. Bu kadar basit ya bu. Ah ah. Bu oyunun bu kadar zor olacağını aklımda. Hatta bu oyunu bu kadar zor olduğunu hatırlamıyordum bile ya. Umarım ses vermemişimdir. Ses vermemişimdir lütfen. Ne çekeceksin? Senin ben anasını. Ananı. Orospu çocuğu. Ama götüme mi sokacağım? Ha, ne yapacağım? Burada şey lazım zaten. Firewood lazım. Onu da ben. Ya vay anam ben. <laughs> Ya. Şuradan inelim. Bunlar aşağıda yok. Ben burada bir daha lootlayacağım. Bir daha lootluyorum. Evet, pislik yok. Yani şaşırmadık. Da bu kibriti unutmayalım. Muhtemelen odun da en üst katta. Yani genelde orada çıkıyor. Genelde. Şimdi bu elimdekini götüme sokmadım. Nereden kaçacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Bu oyun zaten benim en yeteneksiz olduğum oyun. Yani bilgim de sınırlı. Gelmeyin. Bak ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Or piç. Ah sik beni. Az önceki ahlamalar konusundaki sorgulamayın. Artık bunaldım valla, kendimi sik. Aha. <laughs> Neyse ağlamayacağım bir daha, tamam bu sondu ya. <laughs> Şimdi hemen ne yapacağım hakkında hiç fikrim yok fakat çakma alıp en üst kata gitmeyi planlıyorum. Tabi bu karakter bu topalayayla gidebilirse hızlıca al şunu. Aa bak, geri dönersem götümü açıyorum. Nasıl, iddiaya girelim mi? Yok, ben şimdi götümün açılmasını istemiyorum. Siktir edin iddiaya falan. Ama şimdi bir de yetişirim diyeceğim. Yetiştim, ananı sikeyim. Bekleyin bekleyin, ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Hayır. Oh, ananı siktim. Nasıl da göt ettim yavşağa. Ne veriyorsun lan sen? Aha, weapon key. Tamam beyler, şimdi bir dakika. Ben bunu... Aa, burada odun var mı bu arada? Odun odun. Ananı sikeyim, burada odun oluyordu ya. Ben ne yarramayacağım? Aa, bir dakika bu arada. Hocam buradan bir tane bir şey buldum. Şurası içinde ananı sikeyim, jeneratör açacağım, ona kablo ekleyeceğim. Bir de onu çalıştıracağım. Benim amı. Ya ben daha buranın anahtarını bulmadım ki.
Bir gezek. Ana oros. Anasını siktim ya. Ananı sik. <sighs> Sakinim. Abi hiçbir yarram yok yalnız ya. Bak aha o ne? Accelerator. Bir sikime yaramıyor ki. Benim kapıdan kaçacaksam yani. Yani <laughs> ben o karşıya nasıl geçeceğim bu arada onu da bilmiyorum ki ya. Abi ben bu oyun hakkında özürlü olabilir miyim? Ben hiç bu oyunu normal moda da bitirmedim bu arada. Direkt Extreme'de başladım. Maymun olabilirim, sakın niye de sormayın. Bu arada bunun getirmem gereken yere getirdim. Bunu buraya atıyorum. Kaç. Kaç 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 kaç. Götümden kan almadan kaç. Şimdi bu elemanları ananı vurursan babaanneni baksam şuradan. Otoban alamıyorum lan tabancanı buradan ben senin. Kıllı götünü orospu çocuğu bak göte bak göte. Anasını siktiğim. Siktir lan. Orospu çocuğu. Şimdi burada almam gereken ne var? Hocam abi vallahi oyun çok tırsıcıyım. O dedenin şatkanını götüne her ne kadar sok istesem de öyle bir şey yapmayacağım. O yüzden yani sike sike oynamamız lazım. Gerçi bir kere öldürsem ama abi ben ne yapacağım bir dakika şu an. Şurası için shed key gerekiyor diye biliyorum. Ki öyle. Aynen öyle. Abi buradan ben yetişirim diyeceğim ya. Başını yetişirsin ya. <laughs> Ben iyice mal oldum. Şu taşları alalım bu arada. İlla ki bir yerde kullanırız yani, bilmiyorum. Bir yerde kullanırız derken yani silah alırsak yani kullanırız. Bu arada şu arabanın içinde silah mermisi dışında bir şey var mı bilmiyorum. Yokmuş. Bu arada burada da şey. Yani evet şunun ya <clears throat> az önce anlattığım olay işte, bir daha anlattırmayın bana ya. Şu taşı da alalım. Nereye bakmamak gerektiği hakkında bir gram fikrim yok ama bu eve sike sike gireceğimi herkesten iyi biliyorum. Ama buradan girmeyeceğim çünkü ölürüm. Ölmesem bile kaçamam görürlerse beni. Ananı sikeyim. Buradan gideyim dedim Allah'tan. Öldüm ya. Bakalım nereye kadar kaçabileceğiz. Evet şu an bir şekilde gidiyorum ama hadi bakalım. Evet öldüm. Az önceki hatamdan dolayı. Evet. Yaşadım mı yaşamadım mı? Hadi bakalım. Yorumlara yazın. Bence götü yetti. Götten yedik ama hadi bakalım. Ne? Ananı sikeyim yaşıyorum lan. Ha siktir. Ölmedim. Ananı sikeyim. Nasıl lan? Oha. Bir şekilde kaçtım amına koyayım ama nasıl hiçbir fikrim yok. Ananı sikeyim. Oğlum nasıl oldu bu? Var ya yemin ediyorum bütün balımı götümü kullandım bence ama işte açsam şöyle o Gördünüz mü ne oldu? Bir dakika. Ananı sikeyim, baga gel. Dur bir dakika şöyle. <laughs> Ananızı siktim şimdi. <laughs> Bu arada bir boka yaradığını sanmıyorum. Şimdi nereye bakacağız? Şuradan bir şey çıkmış mıydı? Hayır. Şimdi karşılaşsam nereye kaçacağım? Şöyle gidebiliyor muyum? Güzel. Şimdi bakalım. Şu odaya girmedim. Abi üst kattalar bak, eminim ya. Bir dakika hadi çıkmayın lütfen. Nereden beni anla. Öldüm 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 öldüm. Kapıyı kapa, koş. Hayır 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 hayır. Hayır bismillah, hadi gelme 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 lütfen lütfen, Allah'ım Allah'ım. Ya ananı sikeyim onu bu çocuğun ya. Bu oyunu yapanın da emeği geçenlerin de hepsinin anasını sikeyim diyeceğim. Oyunun yapımcısı tek kişi. Onun anasını sikeyim o zaman. <laughs> Here we go again. Öt orospu çocuğu öt, ha anasını orospu çocuğu valla bak, bunlar orospu çocuğu, ben diyorum size ya. Yani iki tane orospu çocuğu yetmedi Granny 2'de malikane taşımış, bir de kızlarını getirmişler. <laughs> Yani ben tek kelime etmiyorum, hepinizin anasını küfür etmeyeceğim, küfür etmeyeceğim. Çünkü kese kese elimin anası etmeyeceğim küfür. Tamam sakinim. Aha. Hocam yani tamam işime yararsın da ben bunu götüme mi sokacağım hani? Yani bir sorarlar adama deme yani. Aha kokonat. Dur lan, belki son günde bir şeyler yapabiliriz. En azından yaklaşmayı deneyeceğim. Her ne kadar imkansız olduğunu düşünsem de. Ha beni sikmeye geliyorlar. Atlayayım mı? Atlayayım mı? Öldüm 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 öldüm. Oh oh oh. Yok değil mi kimse? Oh. Siktir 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 git, şunu at, şunu aç, şunu aç. İndir indir indir, şarkı gitti artık. Ya. Bir şey diyeceğim bu arada. Bir dakika lan. Ha yok. Gerçi hiçbir şey daha olmadım ki ya. Oyunu yapanın, yaptıranın, hepsinin anasının soyunu sopunu.